Odunculukla geçimini sağlayan, kimseye zararı dokunmayan zahit bir adam yaşardı. Sakin, kendi halinde bir kuldu. Onun yaşadığı köyün yakınındaki başka bir köyde ise halk, dağda kutsal sandıkları bir ağaca tapar, ondan medet umarlardı. Bir gün oduncu içinden şöyle geçirdi. Şu insanların ilah diye taptığı ağacı keseyim. Hem odun edip pazarda satar, ekmek paramı kazanırım. Hem de bu kavmi Allah'a isyan ettikleri bir hatadan kurtarmış olurum. Bu niyetle baltasını omzuna aldı ve Allah rızası için ağacı kesmeye doğru yola koyuldu. Tam dağa doğru yükselirken karşısına yüzü acayip, pis görünümlü bir adam çıktı ve "Nereye gidiyorsun?" diye sordu. Oduncu hiç çekinmeden cevap verdi. Halkın Allah diye tapındığı o ağacı kesmeye gidiyorum. Bu şirkten onları kurtarmak istiyorum. Adam alaycı bir sesle, "Ben şeytanım. O ağacı kesmene izin vermiyorum" dedi. Bunu duyan Zahit, oduncu öfkelendi, şeytanın üzerine atıldı. Kısa sürede onu yere yıktı, üstüne oturup hançerini boğazına dayadı. Şeytan, nefes nefese kalarak, "Ey Zahit, beni öldüremezsin. Allah bana kıyamete kadar mühlet verdi. Ama gel, seninle bir anlaşma yapalım. O ağacı kesme, ben sana her gün bir altın vereyim, sen de yoluna bak. Hem başkası tapıyormuş, günah işliyormuş, sana ne?" dedi. Oduncu bir an durdu, düşündü. Sonunda şeytanı bıraktı. Şeytan da, "Akşam yat, sabah yastığının altına bak" diyerek kayboldu. O gece adam söyledikleri gibi yaptı. Sabah yastığının altına baktığında gerçekten bir altın vardı. Sevindi fakat ertesi gün aynı şey olmadı. Altın yoktu. Adam öfkelendi. Baltasını kaptığı gibi tekrar ağacı kesmeye çıktığı sırada yine şeytan karşısına dikildi. Adam sinirle bağırdı. "Sahtekar, beni kandırdın değil mi?" Ve üzerine atıldı. Fakat bu sefer olanlar tamamen tersiydi. Şeytan Zahidi bir hamlede yere serdi, altını aldı. Adam şaşkınlıkla, "Dün seni yenmiştim, şimdi nasıl böyle oldum?" diye baka kaldı. Şeytan pis pis gülerek şöyle dedi, "Dün Allah rızası için yola çıkmıştın. O zaman seni değil, dünyadaki bütün şeytanlar toplansa yenemezdi. Ama bugün niyetin değişti. Allah rızası için değil, sana altın vermediğim için öfkeyle gidiyorsun. İşte bu yüzden yenildin. Şimdi o ağacı kesmene asla izin vermem." Sonra kayboldu. Toplumun kalemi der ki, bir amelin değeri onun niyetindedir. Aynı işi yaparsın ama Allah rızası için yaparsan güçlenirsin, bereket bulursun. Menfaat için yaparsan bereket kaçar, kalp zayıflar. İnsan şeytanın oyuncağı olur. Şeytan amellerin şekline değil, niyetine saldırır.
Bu yüzden az da olsa ihlâs ile yapmak, gizli de olsa samimi kalmak, kalbi korumak en büyük mücadeledir. Rabbimiz amellerimizin dışına değil, kalplerimizin içine bakar.